Oyun devrinden herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba. An anın. Uçağı gördün.
<laughs> Yok lan, yanımızdan mı sıyırdı?
<laughs> Bana çarpmıyordu lan uçak.
<laughs> Evet. Hemen C'yi almaya başlıyorum. Uzun bir aradan sonra ve yeni bir Battlefield bölümüyle karşınızdayız.
O uçağa bak, ters sürüyor artist.
Artist oğlum, bunların hepsi artist.
Go go go.
C'yi de aldıktan sonra hemen B'ye ilerliyorum. Ananı satayım.
Someone, someone look at me.
Amına koyayım. Ne yaptı lan o uçak?
Nasıl uçuyorsunuz oğlum siz hala? Ben nasıl düştüm?
Abicim görmedin mi uçak bir uçak bir de uçak bildiği bana aynen üstüme kondu yani.
Kondun helikopter. Atla lan. Uy! Uçak çarptı size.
Abicim bu ne ya? Herkes kamikaze atmaya çalışıyor.
<laughs> Uçak çarptı lan.
Gö- Allah tank.
Çek güzel.
Kaç! Ya sen çek füzeyi. At kafası.
Uçak. E, tamam tamam. İkinci kez de vurdum. Şimdi vurunca patlayacak.
Patlat da.
Niye patlamıyor ya? Kokulu ya.
Aha adam kaçmaya çalışıyor. Abicim bu ne ya? <laughs> Adam döndü dolandı beni vurdu ya.
Aldım öcünü koçum.
<sighs> Bugün az kişi var ya. Neyse. Aksiyon aksiyondur arkadaş. Savaş savaştır. Aa tank.
Nerede nasıl gitmiş o C'ye lan?
Gel hadi. A'ya. Aa şurada adam var lan. Oh ne güzel vurdum ha. Evet. Ee, kısa bir haberimiz var. Hmm, yine Battlefield'la ilgili ama üç değil. dört ile ilgili bir haber. Ee, Battlefield üçlerimiz premium olduğu için e, bir Ekim'de çıkacak. Battlefield dörde beta hakkına sahibiz. Yani giriş hakkımız var. Biz de bir Ekim'de çıktığı zaman direkt sizler için bir beta videosu, yani Battlefield dört beta videosu hazırlayacağız.
Bu değişmiş mi ya bu köşe?
Yo, aynı burası. Hep böyleydi.
Ön açık.
Ama e, bu video için... Aa, geliyor. İçeri geliyor. Bak. Bu videoyu hazırlarken ben tek başıma olacağım. Çünkü e, Melih arkadaşımızın bilgisayarı Battlefield dördü muhtemelen kaldıramayacak.
Onun için
Kaldırmazsa da kaldırırlar yürü.
<laughs> bu berbat espriden sonra da, e, bir Ekim, yani bir Ekim demeyeyim de Ekim aylarında beta'yı çekeceğiz. Takip ederseniz videomuzu çok rahat görürsünüz. Bu kadar. Fazla da açıklamaya gerek yok. Savaşımıza devam edelim.
Zaten çok kötü bir oyun olacak.
<laughs> Zaten işte kötü olacak ama ya zorunluluktan falan.
Baba şurada bir şey hareket ediyor. Bir kedi gördüm sanki.
Yavaş yavaş öküz. O camların parasını babam mı ödüyor lan? Adam.
Ananı içeride lan içeride.
Gördüm. Aa! Lan abicim yine bu herif lan. La sen bela mısın arkadaşım?
Beni de öldürdü.
Yine bu herif ya. Bak yine bu herif, yine bu herif.
Ankara Fethiye ya.
Dur bekle beni bekle. Ben bir uçakla gideceğim. Kamikaze atacağım oraya.
Ha ben de biliyorum. Hadi aa binemedim ya.
Yok, tek uçak var, at kafası.
Daha demin boştaydı peki.
Bir dakika ya, bir test edeyim şu uçağı süren adamı. Gerçi iki saniye sonra düşeceğim arkadaşlar. Ama eski şey kalmadı ya.
Eski halimden eser yok şimdi.
Vay arkadaş, A G M Jammer'ı bile atıyoruz ama yok, fayda etmiyor. Gel buraya. Arkadaşım gelir misin? Açık ve net konuşalım. Ben senin peşini bırakmayacağım. Ama o kadar berbat ateş ediyorum ki şu an. E benden kaçabiliyorsun ya. Dua et benim yerime bir kolonel yoktu şu pilot olarak. Ya arkadaşım bir durur musun sabit? Bak ya, mermi de bitti anasını satayım. Ne beceriksiz adam olmuşum ben ya. Ee, çarparım sanıyor. Oho! <laughs> Yemin ediyorum sinir kaptım şimdi ha.
Lan oğlum binayı üstüme yıktılar lan.
Az kaldı ölecek beyler. Az kaldı. Ramak kaldı şurada. Az kaldı. Çok gıdım canı kaldı eminim. Birazdan Vehicle Disable haberini göreceksiniz demeden. Ya zafer kutlaması. <laughs> Vallahi geri zekalı gibi oynuyor la bu uçağı kullananlar. Alabilirsen al Melih uçağı. Çok kolay bunlar bak.
Bek- bekliyorum ya.
Tam tam senin düzeyinde.
Bizim uçak nerede? Diğer uçak.
Ben de. Bir diğerini bilmiyorum.
Hah. Oldum deploy. Evet. Kalktı.
Nice.
Kule kule tamam okey. Kalkıyorum.
Ananı sikeyim. Az siktir. Az siktir.
Oh.
Bir helikoptere geçirmişim. Of <laughs> yani. Bekle bineceğim şimdi. Herhalde şeyde benim aa, ölme ölme ölme.
Allah!
Bak ne yap biliyor bilim ya oğlum, atladın mı uçaktan? Bak adam sana saldırırsa ne yapacağım biliyor musun? Yukarı doğru basacaksın. Ee, şey bir anda hızını arttırıp düşüreceksin. Arttırıp hızını düşüreceksin. Hehehe kase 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 kase. Hehehe.
Helikopter oluyor.
Ha?
Geliyorum helikopterin arkasına.
Tamam. Bir de şey, biri sana kilitleniyorsa direkt yukarı çık.
Tamam dost.
Ha bak uçak geliyor, arkandan döndü.
Ben şekilli şekilli süreceğim ya. Savaşmaya gerek yok.
Abi manevra at, manevra at.
Oha!
Oğlum manevra at işte. Bu bu yetenekli yalnız, iyi sürüyor ha.
Ha?
Bu iyi sürüyor.
Düştü, düştü.
Bak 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 bak, beni düşürme çabaları başladı herifte. Arkama geçmesine izin vermeden bir A G M Jammer'ı basabilirsem artık.
Ha,
Hoş geldin sen de Semih.
hoş bulduk.
Allah! Of!
Bas siktir. Anam anam sıyırdık.
Ne oldu lan? Ne oynuyorsunuz?
Değil mi? Bilge ne oluyor lan?
Battle. Anam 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 anam. Au!
Uçak slow motion gidiyor lan.
Ne?
Uçak yavaşladı benim. Onunla falan gidiyor.
Evet, S'ye basarsan doğal olarak gazı kesiyor.
Ne oldu lan, ne oynuyorsunuz?
Battle.
Ha, video çekiyoruz, videodayız.
Ha.
Oğlum hareket etmiyor uçak.
Lan ne bak, ben burada adamla kapışıyorum. Dikkatini dağıtma.
Ne oldu lan oyuna?
Burada bir pilot var.
Oğlum oyun bir şey oldu bana. Motorları durdu uçağın.
Ne oldu Melih? Melih motorları sen durdun. Oyuna bir şey olmadı.
Dağda al abi sen orospu çocukluğu yapma bak, ağzına vururum şerefsiz. Freni kesiyor. Ben adama çarpacağım, dağa çarpacağım. Yehe.
Oy.
Sen ne zeki adamsın yahe. Ananı sikeyim. Tarıyor, tarıyor, tarıyor. Biri tarıyor. Ananı sikeyim.
Bey.
Hem de fena tarıyor.
Geldim.
Öldüm. Öleceğim. Öldüm. Al işte ya. Sen misin ya? Of. Heriflerin pis en nefret ettiğim şey şu Tunguska falan. Oyunda bu kadar iğrenç bir araç yok arkadaşlar. Sizi resmen uçak kullanmaktan soğutan en büyük şey. Faktör, araç, tank. Ne derseniz artık.
Araba.
Taşıt. Yani çok saçma bir şey bence.
Of be.
Yani aslında mantıklı bir şey ama oyunda gereksiz bulduğum bir şey. Uçakları çok çabuk etkisiz hale getirebiliyor.
Ya, taramalı tüfeği uçağa bağlamışlar ya.
Arkadaşım bakar mısın ya şu pisliğin
Ya ben Lavada'ya gidiyorum. Ona bir şey yapacağım. Jamaika mı neydi? Kamikaze.
kamika kamikaze he kül.
Allah!
Jamaika ne alaka lan?
Salak işte, kamikaze deniyordu ona.
<laughs> Jamaika geldi.
Nereye ses açıyorsun da ben neredeyim?
Ya bad luck ya. Hep şanstan ölüyorum.
Nerede? Bedlock'tan.
Sen mi ben mi? <laughs> Ah siktir, ben gideceğim. Hadi. Lan in şu aşağı. İn şu aşağı, in şu aşağı. beş, dört.
Ha uçak.
Aa! Aa, yapma. <laughs> La geri zekalı ya. Ya abi jet bu kadar uzağa fırlatır mı adamı ya? <laughs> Şimdi bir dakika, mantıksal olarak <laughs> ben ters şekilde giderken attım mı adamın yine <laughs> şey olması lazım. Ee, hani ha- neydi, koltuğu uçuyor ya.
Uçak bana.
Direkt yere yapışmam lazım benim.
Dursun o zaman.
Dur ya. Bizim helikopter nerede? Ya in helikopter.
Anam.
Allah.
Uçağı gördün.
İn helikopterden. Neyse bizim uçak.
Bu ne?
Aa, helikopterden indi lan. Yo, iniş yaptı. Adamını alacak kesin.
Ya.
Lavade var la gel.
Vay şerefsiz, fake atıyor ya. La şuna bazuka at Melih. Belki dengesini kaybeder. Oh. Çabuk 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 helikopterin oraya gel. Gel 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 gel.
Ne bu helikopter?
Allah. Ha, atak helikopter.
Ya ama senin o.
<laughs>
Bu bizim helikopter mi ya?
Ne güzel oğlum. Ha, bizimki işte. Şu
Adam binecek kesin. Anam arkada doğdu.
O
La bu bizim.
Anten ya.
değil la. Abicim o değil, o değil. O şey. Support.
Yaklaşma lan. <laughs> Sıkarım.
<laughs> Ben şey yapıyordum la. Helikopteri kapamayacağım zaman çekiyordum bazukayı. Millet binmeden <laughs> önce atıyordum. Oyunun başında bir de herkes malak gibi beklemek zorunda kalıyordu.
İnemeyeceğiz. Suicide mi etsem ya?
Hayır hayır, bineceğiz bineceğiz. Böyle düşünmemeli. O support mini. Adam taşıma yani support demişim. Transport helikopter. Adam taşıma.
<laughs>
Şimdi o da gelecek atak helikoptere, geri zekalı. Arada şimdi atak helikopteriymiş bu ya.
Ne sıkıyorsun oğlum?
Oho la yirmi saniye sonra gelmezse gidelim ya. bir, iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz.
Şu an.
Çek bir ya, çek bir ya.
Ya ateş ettireceğiniz ya. İlla ateş ettireceğiniz ha. İlla. Ölmedim lan.
O.
Ya yürü gidiyoruz ya. Dur la bir beş saniye daha. bir, iki, üç, dört, beş. Ya yürü gidelim arkadaş. Ne helikopter. La. Vay amına koyayım, ben gidelim dedim. Lan!
Bir.
Bindim.
Bak çok iyi süremem söyleyeyim.
Kullanabilecek mi? Bana ver o zaman. F ikiye bas.
Yok. Ben süreceğim.
X'e bas. X'e bas. La X'e bas! Ya bırak, senin gibi pilot olmaz olsun ya. Hayatımda böyle boktan pilot görmedim, göremem. At kafası seni. Tamir et la şunu.
Lan uçak çalışıyor la, yürü yürü.
Tamir et, tamir et.
Aa.
Koş.
Lan koşuyor.
Bakayım. dokuz, yüzde dokuz, sekiz, yedi. Bak sakın çabuk ha. Mal gibi yine bazuka çekme de eline tamir yerine. Böyle çok failini hatırlıyorum.
Ya senin.
Bin. Bin, bin yeter.
Let's go, let's go.
Ha yo, hayır hayır. Şunu yüzde yüzde. İn. Heh. Hadi. Evet, böyle salak saçma şeyler olabiliyor. Bazen yüzde yüz yapmadan hasar şey hasarın etkisi geçmiyor.
Kapıya sıkarak nasıl tutunuyor hacı?
Amına koyayım, amına koyayım, amına koyayım. O siktir.
Üstüne düş üstüne. Ben yaptım.
Beş
Hadi, hadi atla. Hihihihihihihi.
Efendim anne.
Tabii sen yine mal gibi bir yerde atladın değil mi?
Yaparım anne.
Lan yine mi? Ya her gittiğimiz yerde ölmek zorunda mıyız arkadaş ya?
Ya ben şu A Z V Viper istiyorum ya.
Ih.
Buradan Gülazer hocama sesleniyorum. Neden çok fazla ödev veriyorsun? <laughs> Neden bizi çok yoruyorsun? Gülazer hoca. Duy sesimi. Amına koyduğum.
Triviti.
Videoyu izliyormuş bir de. <laughs> Yarın Melih okula bir gidiyor. Melih'e sözlü notu sıfır.
<laughs> Sözlü kalktı.
<laughs>
Kanatlar full meli.
Sözcü duruyor.
Ya oğlum. Hayır, sözlük kalktı ama şey o hocaya bağlı ya.
Duruyormuş duruyormuş hoca dedi.
Da ha
La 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 la. Bilge niye niye duruyor?
Amına koduklarım ya. Ne durma saat kafası. Vehicle disable alınca hareket etmiyor yani. Şey neyse bu proje sözlü falan olayını videodan sonra anlatırım ben size.
Beyze girmiş Allah vadela.
Şimdi milleti baymayalım.
Hoca bize anlat. Var oğlum şu an.
Ha?
Var şu an.
Ben anlatacağım ya, bekleyin.
Biz de anlatak.
Milleti sıkmaya hadi gel kamikaze atacağız. Dönünün, dönününününününün. Varo! <laughs>
Uzaktan niye izleyemiyorum ya?
Yeah.
İzleyemezsin.
<laughs> Of çok güzel kasa attım var ya.
Allahu Ekber. Gerçi bunda nasıl şey atacağız ya kamikaze. Neyse ya bir yere çakılalım da. Ya da şunun altından geçmeye çalışayım ben.
Evet arkadaşlar.
Aa, siktir. <laughs> Evet. Bir bölümün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Oyun devrinden herkese iyi günler, iyi oyunlar. Bye.